Babaeski'yi gezmeye devam ediyoruz. Böyle güzel bir ağacın altında çayımız da geldi. Sağ olsun değerli bir abimiz bize çay ikram etti burada. Ama kendisinin de burada havuzbaşı sofrası var. Belediyenin hemen yakınında, selvi ağaçlarının dibinde çayımızı yudumluyoruz ve bu güzel abimizi de tanımaya çalışıyoruz. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz abiciğim?
<laughs> Benim adım İsmail. <laughs> Soyadımı söylemeye gerek var mı bilmiyorum, berber. <laughs> Abi havuzbaşı sofrasını çalıştırıyorum. Ciğercilikle uğraşıyorum. Ciğer, Edirne tava usulü ciğer yapıyorum. İşte.
En iyi ciğer burada o zaman.
Ha, vallahi onları müşteriler öyle diyor. Onu ben demiyorum. Müşteriler desin daha anlamlı olmuş oluyor. Benim kendimi söylemem, tavsiye etmem ama bana göre şey değil yani. Müşteri sizi tavsiye edecek. Müşteri karar verecek. Yediği zaman kararını verecek. Çok şükür. 13 seneden beri bu işi yapıyoruz.
Ama ben size şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben buraya ikinci gelişim. İlk oturduğum yer, çay içtiğim yer burasıydı. Demek ki ayak alışkanlığı yapıyor. <laughs> Sizin güler yüzünüzden kaynaklanıyor olmalı bu da.
Sağ ol. Sağ ol, eksik olmayın. Teşekkür ederim. Ben her zaman beklerim. Yani kapımız açık, buyurun gelin.
Kaç yıldır buradasın abi?
13 yıl oldu abi.
13 yıl.
Evet, 13 yıl.
Daha önce neredeydin?
Daha önce yok, burada başladık bu işe. Burada devam ediyoruz. Yani şeyde iş olarak diyorum 13 yıl.
13 yıl.
Yani burada olalı 80'den beri ben buradayım. 80 senesinden beri Babaeski'deyim. Yani zaten buralıyım.
80 öncesi neredeydin?
İstanbul.
İstanbul'dayım. Buraya geldin.
Buraya geldim.
Yani aşağı yukarı 13,
13 sene bu sektörde çalışıyorum. İşte ne oluyor? 80, 90, 2000, 2024, 34, 35 sene falan.
25. Ya bayağı olmuş abi ya.
Tabii bayağı, bayağı, bayağı.
Bayağı olmuş ya. Bayağı olmuş. Peki bugün pazar. Sizin dükkanda kapalı. Hayrola, niye geldin yani yine buraya? Ayak alışkanlığı mı?
Gezmeye geldim, işim vardı, işimi halletmeye geldim. <laughs>
Ne yapıyorsun abi? Başka ne yaparsın burada?
Başka ne yaparsın abi? Ne diyeyim şimdi? Nasıl yaparsın derken?
Babaeski'de ne yaparsın yani?
He?
Mesleğini esnafsın. Esnaflığını idare ediyorsun ama onun haricinde ne yapıyorsun mesela?
Onun haricinde yapma bir şey yapmam fırsat kalmıyor ki. Bir pazarım var, o da yatıyorum öğlene kadar. <laughs> Öğlenden sonra da torunuma gidiyorum. <laughs> Öyle diyeyim yani.
Ama bu ağacın dibi de yani her zaman için bir tatil gibi de diyebiliriz yani.
Yani güzel tabii ki canım şimdi.
Bak şimdi ne güzel çayımızı yudumluyoruz burada. Sohbet ediyoruz.
Tabii canım şimdi buraya için gelen de var. Yemeğine geliyor. Hem yemeğini yiyor, hem bu ortam hoşuna gidiyor. Hem bu ortamda vakit geçiriyor. Hem yemeğini yiyor. Yani burayı öyle tercih edenler de var. Yemeğini beğeniyor, ortamı beğeniyor. Geliyor. Hem zamanını geçirmiş oluyor. Hem karnını doyurmuş oluyor. Çayını içiyor, kahvesini içiyor. Yani güzel bir ortam.
Ben ilk geldiğim gün bir arkadaşla röportaj yaptım. Ona sordum, dedim ya buranın neyi meşhur? Direkt bana ne dedi biliyor musun? İnsanı meşhur dedi. Siz de bunu tamamen desteklemiş oldunuz. Niye? Biz bu ağacın dibinde otururken bak bize hemen çayı aldınız geldiniz. Bu gördüğünüz çayı bu değerli abim aldı geldi bize çay ikram etti.
Helal hoş olsun. <laughs> Helal hoş olsun.
Burada sohbet ediyoruz mesela. Abi bir dahaki geldiğimizde de ciğer yiyeceğiz.
Beklerim her zaman.
Ya şimdi buranın insanları insancıldır, ne bileyim sevecandır. Yani Trakya insanı bana göre iyidir her yerde, genelde öne çıkar. Askerde de bu böyledir.
Evet.
Ben askerliğimde onları yaşadım çünkü.
Nerede askerlik yaptın?
<laughs> Ben Bursa Gemlik İzmir NATO'daydım abi.
Çok uzakta değil misin yani? <laughs>
Değildim. 3 ay şeyde kaldım işte aşağı yukarı. 3 ay kadar Bursa'da, ondan sonra da İzmir'e geçtik. İzmir NATO'ya gittik. Orada bitirdik geldik. Ama ön plana çıkıyor.
Peki siz burada esnaflıkta yaptığınız için soruyorum ya. Yani dışarıdan yaz aylarında gelen yabancı misafir çok oluyor mu?
Ya şimdi burası çok şey bir yer değil. Yani öyle turistik şeyler olan bir yer değil. Bazı tarihi eserler var, camiler falan var, köprüler var ama bir üniversitesi yok. Zamanında ahım şahım bir büyük bir yatırımlar yapılmadığı için biraz daha bakir bir yer. Öyle Edirne gibi değil yani, ne bileyim. Bir Edirne çok farklı bir yer.
Ama burası da İstanbul'a en yakın yerlerden birisi.
Ya en yakın yerlerden birisi. Zamanında işte yatırım yapılmayınca yatırımdan dışarı gittiği için burası böyle biraz sakin kalmış. Yani bir yönden iyi, bir yönden kötü.
O zaman yatırımlar bu tarafa gelsin artık da.
Abi bu saatten sonra biraz belki zor olur. Çünkü yapılan yapılmış.
Ama İstanbul'dan herkes kaçıyor.
Ya buraya gelir, yer alır, arsa alır, ne bileyim tarla alır, evini yapar, oturmaya gelir buraya. Yatırım için gelmiyor insanlar.
Ama bölgede deprem konusunda en sağlıklı bölgenin Kırklareli olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Genelde buraları sağlam. Tabii buraları, Kırklareli, bu bölge, Trakya'nın hani batısı falan buraları daha bir şey görülüyor. Sağlam görülüyor yani. Onun için de biraz tercih ediliyor.
Doğru.
Onun için fiyatlar tavan yaptı zaten.
Doğru. Tamam mı yaptı şu an?
40 lira. Kırklareli özellikle. Buralarda da tavan var da Kırklareli daha bir tavan. <laughs> Kırklareli öyle oldu abi. Kırklareli bayağı birden bir uçmalar oldu yani. Ha, maliyetler de yükseldi belki ama yine de büyük bir şey farklılık oldu.
Doğru.
Yani 5-6, 3-4 sene öncesine göre çok farklı.
Efendim Gayrimenkul TV olarak Babaeski'deyiz. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Doğru bilgi, doğru karar almak için gayrimenkul.tv'yi takip edin. Babaeski'deyseniz, yemek yemek istiyorsanız, çay içmek istiyorsanız da nereyi takip edeceksiniz? Hemen burada bak, havuzbaşı sofrası. Bu değerli abimin mekanı. Sizleri bekliyor.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs>